Bugün sabah partimizin 3. Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı rahmetli Bülent Ecevit'i mezarı başında andık. Oradaki konuşmamda da söyledim. 4-5 Kasım kurultayı ki 2 yılını dün ve bugün tamamlamış oluyoruz. Bittikten sonra hep birlikte buraya gelmiştik biliyorsunuz. Rahmetli Ecevit'in mezarı başında da söz vermiştik. Siz 70'lerde partimizi girdiği iki yerel, iki genel seçimden de birinci parti çıkardınız. Biz de bir daha huzurunuza geldiğimizde seçimleri kazanmış olarak geleceğiz diye. Ve büyük bir husumet var. Şimdi ilk kez benden duyacağınız bir şeyi söyleyeyim. Daha önce bunları konuşmadık. Ama bu kadar bir hukuk devletinde bu kadar ayıp, güya çok güçlü bir iktidarda bu kadar acizlik olmaz. Devlet işi gücü bırakıp aileyle uğraşmaz, eşle çocukla uğraşmaz. Hukuksuz bir iş yapmaz. Dilek hukuksuz bir iş yapmaz. Dilek Hanım yurt dışına çıkacaktı. Ekrem Bey'e verilmiş olan bir ödülü almak üzere. Dediler ki Dilek Hanım'a yurt dışına çıkmaya niyet ettiğinde bir haber yolladılar ve dediler ki pasaportu iptal onun. Dilek Hanım'ın ve çocukların Büyükşehir Belediye Başkanlarına bu meclisin çıkardığı kanunla verdiği diplomatik pasaport var. Onu iptal etmişler. Ne oldu? Normal düz pasaport alacaksınız. Niye? Öyle. Arkadaşlar bir mahkeme kararı, şu an Ekrem İmamoğlu'nun ünvanı seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Bir mahkeme kararı var mı? Bir ceza almış mı? Aldığı ceza onaylanmış ve kesinleşmiş mi? O güne kadar haklarından yararlanır. Hatta görevinden uzaklaştırılan belediye başkanlarına devlet maaşlarının bir oranını 3'te 2 herhalde öder, ödemek zorunda. Aileleri dönüyor, babası hakkında bir suçlama var. Bakın daha iddianame bile yok. Suçlama var. Suçlamayı o biliyor. Gizlilik kararı var. İşine geleni servis ediyor. Yani en kötülerini duyuyoruz ama lehe delilleri bilmiyoruz. Toplamıyor bile. Kafasında mahkum etmiş. Diplomatik pasaportunu iptal ettiriyor. Ya bu nasıl devlet? Bu nasıl devlet? Dün de bir kere birazcık ahlak olsa, bu kadar hassas bir dönem, aile bu kadar zorda, baba hasta, çocuklar sonuçta babaları aylardır yok. Bu kadar yani herhangi bir tutukluluk durumu da değil. Düşünsenize 3 kanal hariç açtığınız her kanalda Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bilgilendirmesi, İletişim Başkanlığı talimatıyla ailenize, haysiyetinize, namusunuza, şerefinize her gün saldırı var.
Hırsız diyorlar babalarına, eşlerine, oğullarına. Yolsuz diyorlar, terörist diyorlar, yetmedi casus diyorlar. Bu şartlarda ifade mi alacaksın? Niye savcılığa çağırıp almıyorsun? Vatan emniyete gelin diyor. Çağır savcılığa, al ifadesini. Soruşturmadan artık neredeyse kovuşturma aşamasına geçilecek iddianameyi yazıyorum diyorsun. Her şeyim hazır diyorsun. Söz vermiştim bu iddianameyi geride. Bu acizlik, bu acizlik, bu güçsüzlük, bu güç değil. Sayın Erdoğan'a söylüyorum. Seçildiğinde altına bacağı kırık sandalye vererek küçük düşürmeye çalıştığınız kişiye o yaptığınızda ucuzluktu, bu yaptığınızda ucuzluk. Diplomatik pasaportu iptal etsen ne olur, etmesen ne olur? Şimdi çağırmış, yurt dışına çıkış yasağı. Ne oldu bak, kendi ayaklarıyla gittiler sabahın erken saatinde. Ben daha herhalde 9.30 aradım, vatan emniyetteyiz dedi Hasan amca yani. Belki daha önce kalktılar gittiler. Böyle yapmayın arkadaş. Bu ülkenin genetiğinde aileyle uğraşmak yok. Adnan Menderes idam edilecekken, İsmet Paşa uğraşırken idam önlensin diye eşler birbirinden görüşüyorlardı ya bu memlekette. Hani ne yapılabilir diye uğraşılıyordu, dayanışma gösteriliyordu ya. Öyle eşle çocukla uğraşmayı getirirseniz seneye iktidar değişecek. Bu kötü örneği mi bırakacaksınız? Millet sizin eşinizle çocuğunuzla mı uğraşsın iktidarı bıraktığınızda? Aptalca bir şey yani. Yapmayacağız, and içiyorum, yemin ediyorum yapmayacağız. Biz sizin çoluğunuzla çocuğunuzla uğraşmayacağız ama yapmayın ya. Senin bütün güvencen Özgür Özel'in bu konudaki kararlılığı olabilir mi? Niye böyle bir gelenek bırakıyorsun yani? Daha iddianame yazılmamış kişiye suçlu muamelesi yapmak ne arkadaşlar yani? Suçlu muamelesi yapmak ne? Ceza almış muamelesi yapmak ne? Olacak iş değil. Şimdi çıkacak. Verecek ifadesini Selim. Babasının başının etini yemiş. Yurt dışında iş açacağım diye. Babası da demiş ki bana anlatıyor. O gün de anlatmıştı. Batıracak parayı diyor. Ekrem Başkan iyi bir iş adamıdır. Ama biraz böyle tutumludur, akıllıdır. Batıracak parayı diyor. Babasından almayınca anasına bastırmış, dedesine bastırmış. Dedesin bir şey bozdurmuş vermiş. Annesi daire satmış vermiş. Selim de gitmiş orada o şeyi yapmış. Şimdi de diyor, aa işte ne oldu o iş diyor Ekrem Başkan. Bunun üzerinden efendim acaba o para bilmem ne. Şimdi çıkacak belgelerini göreceksin. Dedesinin nereden aldığını, annesinin nereden verdiğini. Selim bu parayı nereden bulmuş? Hayır, insanlar gelirler bunları anlatırlar ama bu ayıp bir şey yani. Utanç verici bir şey. Ve gerçekten siyasetin bu hale getirilmiş olmasından utanıyorum yani. Biz uçaklarda, havaalanlarında, orada burada eşlerle, ailelerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kendi çocuğumuz gibi ihtimam gösteriyoruz. AK Partili, MHP'li arkadaşların çocuğuna, eşine. Doğrusu da budur. Ya bizimkiler de Allah için öyle ihtimam görüyor yani. Bu ülkenin örfünde, geleneğinde yok bunlar yani. Bu ülkede karşıdan vuruşulur.
Şimdi bir arkadan vuranlar çıktı. Bir de yere düşene tekme atan AK Parti zihniyeti çıktı ya. Ya biri yere düştüyse, sendelediyse, babası kolunda değilse çocuğunu sen kaldıracaksın ya. Bu kadar, ben gerçekten bu kadar ucuz bir siyaset görmedim. Bu talimatı verene de yazık. İstanbul'da yapana da yazık yani ya. Ayıptır.
Sayın Genel Başkan, bunlarla birlikte Genel Merkez'in İstanbul'daki kayyuma yönelik yaptığı itiraz reddedildi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya komik işler bunlar, komik işler. Yani <laughs> orada bir tane şuursuz var. 45. Asliye Ceza Mahkemesi'nin AK Parti döneminde İBB'ye girmiş çıkmış bir avukat, eşini İBB'ye sokmuş bir avukat. Kendisi karayollarından dosya almış, bilmem ne yapmış bir avukat. Partili ne olduğunun farkında değil. Kendini Yüksek Seçim Kurulu'nun yerine koyuyor, il seçim kurulu, ilçe seçim kurulu. Biz şekil şartı tamamlamak için dedik ki arkadaşlar tedbir kararını kaldırın da biz çünkü orayı yani ilk başta söylendi şimdi ya. Genel merkezin binası ya. Genel merkezin binası. Veririm il başkanı oturur. <laughs> Götürürüm başka bir şey mi yaparım, o yapar. İl başkanlığını başka bir adrese taşıdık zaten. Binayı tadilata alacağız. Arkadaşlar şekil şart tamamlansın diye dilekçe yazmışlar. Şuursuzlar onu duracak kayyum. Neyi durduruyorsun? Üstüne iki olağanüstü il kongresi yapılmış. Mahallelerden başlayarak yeni bir kongre yapılmış. Yeni bir il başkanı seçilmiş. O il başkanı Özgür Çelik değil, başka biri de olabilirdi. Aday olmazdı, başkası olurdu. Onun üstünden geçmiş. Şimdi önümüzdeki hafta büyük kongre yapılacak. Ankara'daki genel merkez için açılan benzer dava konusuz kalması ki daha biz genel kurulumuzu yapmadık. Önceki olağanüstü genel kurul üzerine konusuz kaldığına yetkili Ankara Mahkemesi zaten. Bir partiye İstanbul'da dava açamazsın. Kanun öyle. Partilere açılan dava Ankara'da görülür. O şuursuz, bilgisiz, beceriksiz, küstah şimdi durmuş oradan tedbir almış onu uygulatıyor. Oynat git kayyumun kumda oynasın. Bir kum bahçesi yapalım ona. Kayyumun kumda oynasın. Kalmadı ki öyle bir şeyin konusu yani. Yani bunlara hukuk diploması veren hocalar hakikaten vicdanları sızlıyordur, elleri titriyordur yani ya. Ya ben bu halimle bu kadar değerli hukukçu arkadaşın söylemesiyle, yönlendirmesi artık bu meselelerde neyin ne olduğunu eczacıyım görüyorum ya. Bir hukuk fakültesini bitirmiş. Ya devlet ünvan vermiş, savcı demiş. Üstüne cübbe giydirmiş, seni oraya oturtmuş. Biraz utanmak olur yani.
Efendim, Demirtaş'ın tahliyesi Konuşulurken kimi yorumcular da hukukun toplumun genelinde olması gerektiğini söylüyor. Can Atalay hatırlatması yapılıyor. Tayfun Kahraman, Osman Kavala gibi isimlerin hatırlatması yapılıyor. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Aklın, hukukun, vicdanın gereği budur. Ben son ziyaretimde cumartesi günü Can Atalay'ı da ziyaret ettim. Sayın Kavala ile ilgili milletvekillerine görüş izni verilmiyor demişlerdi. Ondan başvurmamıştık. Sonrasında ya genel başkan isteseydi verirdik gibi bir yaklaşım olunca biz de Sezgin Bey oradaymış, görevlendirdik. Sayın Kavala'yla da Sezgin Bey de görüştü. Hukuk bir dosya üzerinden olmaz. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının tamamının uygulanması lazım. Doğrusu bu. Ama şöyle bir şey de söylemem lazım yani. Burada zorluklar varsa, birkaç gün, birkaç hafta gecikmeler olacaksa, başvurular olacak, bir kararlar olacak veya bir şeyler gecikecekse gecikmeden olabilecek hepsi olmalıdır. Şöyle bakarım ben. Yani bir çiçek açtı, insanların elinden aldılar. O yüzden yani böyle olunca milletvekillerine görüş izni vermiyor. Sustuk, gitmeyin arkadaşlar, yapmayın. Hani gerginlik, kutuplaşmanın bir tarafı olmasın, karar uygulansın. Onların çoluğunun, çocuğunun, ailesinin, eşinin böyle çektikleri etti Osman Kavala ve bütün geziciler. Dedi ki birileri Kavala'yı beraat ettirmeye kalktı dedi. Bakın Erdoğan, birileri, ya o birileri dediğin devletin hakimi, sen nasıl bu ülkenin cumhurbaşkanıysan o da hakimi, ona verilmiş yetki, sana değil. Sonra ne yaptılar? O gün bu Akın Gürlek hemen aradan casus mu Kavala deyip yeni bir tutuklama çıkardılar. 4 saat hukuksuz kapıyı üstüne kaba tutar salmadılar. Şimdi casusluktan beraat etti. Gezi davasını bir daha açıp ceza verdiler. Yani bunları yaşıyoruz bu ülkede. Ondan ben bu zorbalar çocuklara, eşlere daha büyük kötülük yapmasın diye böyle kritik dönemlerde hadi diyorum susayım da bir şey yapsın yani. Yoksa rezaletin daniskasını yaşıyoruz yani.
Efendim, Aziz İhsan Aktaş'la ilgili dün kaçtığı iddiaları olduğunu söylemiştiniz. Başsavcılık bu iddiayı reddetti.
Çip mi takmış? Çip mi takmış? Şimdi insanı çıldırtacak. Çip mi takmış Aziz İhsan Aktaş'a da kaçtığını biliyor. Demek ki ne yapıyor? Görüntülü mü görüşüyorlar bütün gün Akın Gürlek'le, kaçmadığını biliyor. Yurt dışına çıkış yasağı var mı? Adli kontrol var mı? Çıksa gitse, çıksa gitse kim ne diyecek? Kaçmadı diyor. Neden? İşbirliği içinde. Bunların hepsine çip takmak lazım.
Bir de Başsavcı Akın Gürlek'e bir günlük bir süre vermiştiniz. Bugün de olacak.
Bugün akşam mitingimiz sırasında kadar açıklamayı yapmasa da olacak. Bakın öyle bir komik durum var ki. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafında geçmişte teması olan kim varsa, hangi suçlu varsa, hangi itirazçı varsa avukatları arar. Bir şey açıklayacağım ya, birden çok şey olduğu çıktı ortaya. Hangisi olduğunu öğrenmeye çalışır mı adam ya? Bir yerden ilave bir gelir temin etmedi isen hodri meydan dersin. Değil mi? Neden bu sabah bir basın açıklaması yapılmadı?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı diyor, sayın da demiyor. Terbiyesiz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel böyle dedi, böyle bir şey yok diye açıklasana. Yok değil çok. Hangisi olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Akşam öğrenecek hangisi olduğunu. Sonra öbürlerini de öğreneceğiz hep beraber.
Sayın Genel Başkan, son olarak sorayım, arkadaşlar soracak mı bilmiyorum ama önemli bir konu. Dün MHP lideri Devlet Bahçeli komisyonun İmralı'ya gitmesi için MHP de o heyette yer alacak dedi. CHP'nin tutumu ne olacak?
Sabah Yeni Şafak okudum ben. Buyurun.
Efendim dün Devlet Bey'in bir açıklaması olmuştu. 29 Ekim'deki gitmemesine ilişkin hem Beştepe'ye hem Anıtkabir'e kimin kiminle iş çevireceğini, ne söyleyeceğini kafasının içindeki spekülasyonların deşifresi için imtihan, test gibi görmüş ve düşünmüş olamaz mıyız dedi.
Olabilir. Yani <laughs> Devlet Bey böyle yapmış olabilir. Bana sorduklarında da sizin de çatlağınızla ben mi uğraşacağım demiştim. Yani onların arasında çatlak olsa ne olur, su sızsa ne olur, su sızmasa ne olur. Sızdığında kötülük sızıyor, sızdığında. İnşallah dün çıkışta bir hayırlı bir laf etti. O Türkiye'de önemli bir adıma vesile olursa iyi olur. Devlet Bey iyi diyorsun, kötü oluyorsun. Kötü diyorsun, kötü oluyorsun. Susuyorsun, kötü oluyorsun. Yorum yapsan kötü oluyorsun. Yapmıyorsun yine kötü oluyorsun. Ne istiyorsa yapsın Devlet Bey. Bizim ona o anlamda hiçbir kısıtımız yok. Ben de Devlet Bey'in söyledikleri üzerinden bir anlam çıkarma meselesini sorunlu görüyorum. Devlet Bey'in hal, hareket, tutum, tavır, sitem, küfür ne yapıyorsa yapsın bunların üzerinden bir siyanan.